Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte New Elgante modunu inceleyeceğiz. Bakalım modda neler var. Fare falan buralar değişmiş. Modu indirdim, oynamadım. Daha kadar bayağı oldu indireli. Aylar olmuştur. Bilmiyorum tam. Açılsın bir. Oo, şurada ekran değişmiş. Fareyi nasıl değiştirdiler anlamadım. Uçak mı o ya? Uçak herhalde, neyse. Şuralar biraz çizimli olmuş. Bu çizimin adını bilmiyorum. Karakayım değil, Türk modu değil herhalde. Şimdi burada ekran değişmiş. Logo değişmiş. Yeni oyuna başla. Burası değişmiş. Hiç oynamadım. Erkek. Bir hırsız, bir de bu eklenmiş galiba. Bir hırsız olsun. Şu ikisi eklenmiş. Bunlar eklenmiş. Bunlar seçmiyor. Burada da bazı şeyler eklenmiş. Onları seçmeyeceğim. İsmimizi şey yapıp geçelim. Tamam değil. Burada da değişiklik var. Kıyafet değişmiş. Yeni bir yüz yok. Şu olsun. 3-4 krallık var. Yeni şeyler Rodok'la Svatya, Vegir, Nurt var. Rodok'la Kergit yok. Saranitlere gidelim. Başımıza şöyle bir şey var. Oo, yeni şeyler var. Dur sesini az açalım. Bu şeyde de vardı. Saltanat Selçuklu'da da vardı. Bu vuruşlar. Mekan değişik. Güzelmiş mekan. Vuruşlar değişik. Sağdaki cam barında kafa adam var. Adam değişmiş yani. Ama sonra tüccar geldi. O tüccar mekan, o diyalog şeyi değişik. Tüccar mekan değişik.
Harita değişik. Güzel yani bu harita. Şurası da bir şey yok. Ne taraflara gerek yok. Köyler değişmiş. Baya güzel mod. Bakalım askerler değişmiş gibi dur. CTRL X'te para yapıyorsunuz bu arada. Askerler V yası, V kıdemlisi, V atlısı. Askerlerde herhalde sorun var. Galiba sorun var. Beygir kıdemlisi, beygir piyadesi, beygir muhafız. Askerler çıplak değişmiş ama çıplak. Neyse. Diğerleri de değişmiştir. Ama harita değişmiş, güzel. Karışık gibi mod oynar mıyız bilmiyorum. Şimdi sarı. Ama bunların köyleri yani kergitler. Oho, baya güzelmiş mod hani. Baya güzel hem de. Hala terfi edilebiliyor. Güzel mod. Ama askerler çıplak olması kötü gibi bir şey. Bu arada kendileri yapmışlar galiba. Muhtemelen. Şimdi ta yukarıda köyler var. Azıcık şunların ikinci inceleyelim derken gelmediler. Şehir içeri gömülmüş hani. Bunlar şeyin notlarda renkler de değişmiş. Bu son olarak Planet. Değişmişler hani. Çapulculara bakalım. O biziz. Bozkır haydutlarına bakalım. Bu diyalog değişmiş gördüğünüz gibi. Şurada karanlık falan olmuş. Ama çıplak olmaları kötü geldi bir an. Yeni item eklenmiş mi ona da bakarız. Dur, herkes bu konumda kalsın. Çünkü adamlara bakacağız değişmişler mi diye. Vuruş tekniği falan da var, o güzel yapmışlar. Adamlar değişmiş. Ben demin gördüm. Atlar da yeni. Şimdi olsun bunlar. Bakalım. Şöyle bakalım. Değişmiş yani.
Yam yam gibi olmuşlar. Ha, değişmiş. Dur şunu giyelim. Değişmiş adamlar. Şeyler falan da vardı. Şimdi değişik bir çalışarak. Evet. O ne anlamadım ben. Silah tüccarı yeni bir şeyler eklenmiş. Bu baltalar falan var. Sonra şunları takılıyor lan. Bu ne, taş mı? Top falan var. Sonra bu var. Kibrit gibi bir şey. Bilmiyorum. Değişiklikler var hani. Silahlarda şu kasklar zaten değişik. Zırh değişik mi bilmiyorum. Sonra değişiklikler var aynen. Bu zırhlar galiba vardı ya. Şu yoktu. Vardı galiba. Şu yoktu. Şu yoktu. Zaten ançi herhalde. Başörtü vardı galiba ya da değişiklik olmuş. Bu yoktu. Kafaya halka geçiriliyor. Ne aldık biz? Zırh mı aldık? Tamamdır. At tüccarında atlarda değişiklikler var. Atlarda falan değişiklikler var. Erzak tüccarında yoktur. Sadece kararma gibi bir şeyler var. Yok erzak tüccarında değişiklikler. Han'a bakalım. Handa grafikler değişmiş gibi. Hani burada değişiklik var. Atlı paralı asker değişmiş. Kavgacı sarhoş. Kavgacı sarhoş değişmiş mi tam bilmiyorum ama. Hancı yok ki orada. Ama siz buraya nasıl geldiniz ha? İşte böyleymiş. Dur. 3 tane gelmiş olması lazım aynen. Bunların terfilerine bakalım. Transferde böyleymiş. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Beğenirseniz beğenmeyi, bir de şeyler değişmiş, renkler. Beğenmediyseniz unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
But I never wanted you more.